Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pax History Historia oyununu oynuyoruz. Hemen yeni oyuna basalım. Evet arkadaşlar, Pax Historia bildiğiniz gibi yeni, yani yeni demeyeyim de yakın zamanda çıktı. Yani ben birkaç kez oynadım. Bence güzel bir oyun. Ee, o yüzden modern dünya açalım. Modern dünyada Türkiye serisi yapacağız. Ee, böyle içeriklerin devamını istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ee, tabii ki de Türkiye. Aslında başka ülkelerde oldu ama Türkiye. Arkadaşlar şöyle Pax Historia oyununu bilmeyenler için şunu söyleyeyim. Hmm, yani sadece yazarak, yani yapay zeka ile şey yapıyorsunuz. Ülkeleri yönetiyorsunuz. Mesela Age of History oynadıysanız onda her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Ancak burada yazıyorsunuz oluyor. Yani zaten ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız. Neyse arkadaşlar, işte Türkiye serimizin birinci bölümüne başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar izleyenlere yeniden merhabalar. Hadi bakalım açılsın. Şöyle arkadaşlar, bu oyun çok garip bir oyun. Mesela Age of History ikide üçte fark etmez. Gidin mesela Suriye'ye, Yunanistan'a savaş ilan edin. Kimse bir şey demez. Siz orada savaşın. Kimse size bir şey demez. Ama burada Yunanistan'a savaş ilan ederseniz direkt e, size böyle ağır şeyler yapmaya, yaptırımlar yapıyorlar. Neyse, başladık oyuna. E, January yani Ocağın biri iki bin on altı. Başlayalım. Şöyle arkadaşlar, oyunu bilmeyen arkadaşlar için söylemem gerekirse burada ülkeler ile sohbet yapabiliyoruz. İşte Yunanistan'dan tut Rusya'ya, İran, Suriye, Amerika, öyle öyle gidiyor. Burası dünyadan dünyaya haber. Mesela şöyle yapalım. on beş Ocak'ta Ocak'ta benim doğum günüm var. Tüm devletler tüm devletler Nasıl diyeyim? Tüm devletler davetlidir. Şuraya eklememişim yumuşak G'yi, onu ekleyeyim. Evet, gönderdik bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya basıyoruz. Ee, burada gördüğünüz gibi bir hafta, bir ay, üç ay, altı ay ve bir yıl diyor. Biz bir hafta ilerleyelim. Bakalım dünyada ne haberler var. Bakalım. Bir ihtimal savaşlar çıkaracak. Ama savaş çıkması bizim yanımızda olmasın. Bir dakika arkadaşlar, şunu Türkçe almayı unutmuşum. Hemen yapıyorum. Nereden? Çevir şunu. İki dakika zaten bu şey alınıyor. Dünya Dışişleri Bakanları Türkiye'nin beklenmedik davetini resmi yanıtlar verdi. Diplomatik çevreler bu alışmadık daveti kabul ediyor. Birçoğunun bunun iyi niyet ve işbirliği sinyali verme yönünde alışılmadık bir girişim olarak yorumluyor. Hmm. Irak güvenlik güçleri El Anbar vilayetindeki kilit stratejik noktalardaki kontrol sağlanmıştır. Evet arkadaşlar, tabii ki de şaşırdık mı? Hayır. Kuzey Kore hidrojen, hidrojen bombasını deniyor ve biz buna karşı çıkacağız. Suriye, Rusya'nın yoğun hava saldırısı sürerken Halep çevresinde. Şimdi arkadaşlar şöyle ki kendimizin arkasına, yani NATO'nun desteğini alacağım, alabileceğimizden dolayı Kuzey Kore'yi kınıyoruz. Kuzey Kore'nin bir dakika, Kuzey klavye niye yazmadığını bilmiyorum. Büyük ihtimalle yazamadım. Kuzey Kore'nin hidrojen bombasını denemesi. Burnum kaşınıyor arkadaşlar, özür dilerim. Hidrojen bombasını denemesi bölgesel faktör savaş çıkarabilir. Çıkarabilir. Şu arkadaşlar bir şeyler yazdım inşallah. Yani o sondakini birazcık sanırım zaten yapay zeka düzeni. Neyse arkadaşlar, zaten de savaş olunca şöyle ben bir yıl gidiyorum ya. Bir şey olmaz, bir yıl gidelim. Bir yılımız boşa geçecek ama bir şey olmaz. Hadi bakalım, bir ihtimal önce bizim haberimiz çıkar. Türkiye işte şunu şunu yaptı, bunu bunu yaptı diye. Ve arkadaşlar şunu da söylemek gerekirse bu oyunda NATO, B R I C S, e, A B birçok yer var. Bundaki amacımız A B'ye katılmak olsun.
Yaygın çatışma standartı fiili bölgesel kontrolün resmen tanınmasını gerektiriyor. Tamam. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Kuzey, Nükleer, Kuzey Kore'nin nükleer demirci kanadı ve daha fazla yaptırım planladı. Oo. Kuzey Kore'nin işi derdi. Zaten Kuzey Kore dışarıdan mal satın alıyor mu? Çin, Rusya dışı falan. Oo, burada yeni bir devlet kurmuş. İşte Suriyeliler hep yani Orta Doğu'da bir çatışma var. İnşallah bizi sıçramaz. Türkiye ve Avrupa Birliği Ege Denizi üstünde gerçekten düzensiz güçlü sınırlama yönelik anlaşmayı sonuçlandırdı. Panama belgeleri sınırsız küresel servet açıklayın falan filan bir şeyler diyor. Ee, tamam. Birleşik Krallık halkı. Avrupa Birliği'nden ayrılma. Birleşik Krallık gitsin biz gelelim. Türkiye'ye karşı düzenlenen askeri darbe girmiş. <gasps> Lan iki bin on altı Temmuz'daydı, ne alaka? Bak işte. Bak işte bu adamların yaptığı işler. La Suriye'den adam alıyoruz, onlar bize şey yapıyor ya. Allah Allah. Filipinler'den aldı devlet başkanı. Ya bu oyun cidden çok şeyler rastlanabilecek oyun diyecektim de biz büyüdük. Biz niye Suriye'yi aldık? Oğlum biz niye Suriye'yi aldık? Oo, Donald Trump seçildi ya. Donald J. J ne alaka peki arkadaşlar? Ben bilmiyorum, yorumlara yazarsanız sevinirim. Türkiye yine sonuç. Ya İstanbul ya bizim iç savaşlarda çıkacak kesin. Ee, şuraya iç savaşların önlenmesi gerekiyor. Ya iç savaşların önlenmesi gerekiyor. Gönderelim. Ya şimdi bir hafta daha gidelim. İlk bölümümüzün de sonuna gelelim arkadaşlar.
Hadi bakalım bir hafta gidelim bismillah diyerek. Ve bir hafta sonra tabii ki mantıken benim doğum günüm oluyor. Yani gerçek hayattaki bir hafta da oyundaki bir hafta. Bakalım benim doğum günüme gelecek miler? Ben nedense hiçbir A B üyesi gelmeyecekmiş gibi geliyor ama neyse. Ama NATO üyesi gelirse mantıken A B üyesi de gelir. Bilmiyorum. Hadi bakalım. Ne? Irak birlikleri. Ya buraya ne kuruldu? İsm, İslam State. İslam Birliği gibi bir şey sanırım. Türkiye yeni telefonu. Neyse bunu paylaşmaları iyi olmuş. Ya bir şey diyeceğim, biz Suriye'yi aldık mı? Çünkü bizim toprağımız diye gözüküyor da. İngiltere Başbakanı bir şeyler falan yapmış. Herkes bir şeyler yapıyor tabi, durmuyorlar. Amacıyla yoğunmamanın. Heh, Rusya'yı arkamıza aldık. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.